Hasen, güzel, iyi. Haset, haset, kıskancık, kıskançlık çekememe. Hasım, hasmun veya hasm, rakip, karşı taraf. Haşere, haşere, böcek veya haşeretun. Hat, hattun, bu ta şeddelidir. Çizgi, el yazısı. Hata, hatae, hataun veya hata. Yanlış, hata. Hattat, buradaki feta yanlış yazılmış. Hattat olacak bu. Buradaki ta şeddelidir. El yazısı, el yazısı sanatçısı veya hattat. Hava, heve, aynı şey, heve un veya hava, atmosfer. Hayvan, heyev, heyevan. Arapçada heyevandır ama Türkçe'de hayvan olarak kullanılır. Diri olan hayvan demektir. Hazım, hazmun, sindirim, katlanma. Buradaki pardon hezmun. Hazine, hazinetun veya hazine, biriktirme yeri, kasa, hazine. Hedef, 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 gaye, amaç. Hediye, hediyetun. Buradaki y şeddelidir. Hediye. Hesap, hisap şeklindedir. Hesap, fatura. Heybet, heybetun veya heybet, saygıyla karşı korku. Heyet, heyetun veya heyet. Kadro, grup, biçim. Heykel, heykel aynı şekilde. Heykel, iskelet, biçim. Hibe, hibetun veya hibe, hediye, hibe. Hicret, hicretun aynı şekilde hicret. Ayrılma, göç. Hikaye, hikayetun veya hikaye, hikaye, öykü demektir. Hilal, hilal, hilal. His, hissun, bu sin şeddelidir. Algı, duygu. Hizmet, e, Türkçedeki hizmet buradaki Z'dir ama lakin Arapçadaki D harfidir, del harfidir. Hidmetun veya hidmet, hizmet, görev, iş demektir. Hukuk, hukuk Arapçada gerçek, doğruluk. Hurafe, hurafetun veya hurafe, boş inanç, türedi şey yani sonradan ortaya çıkan. Huzur, huzur, bulunma, var olma, katılma. Hücum, hücum, akın, saldırı, hüküm, hükmün veya hüküm, görüş, hüküm, karar, hürriyet, hürriyetun veya hürriyet. Buradaki y şeddelidir. Özgürlük, serbestlik, hüviyet, hüviyetun. Aynı şekilde buradaki y şeddelidir. Kimlik, öz demektir. Hüzün, hüznün veya hüzn, üzüntü, hüzün, ıspanak, sebenak.
Veya bur aslında buradaki elif harfi eksik olmuş. Isbanah olması lazım da burada eksik olmuş. Veya bu şekilde de se, e, sebanah da oluyor. Ispanak demektir. Israr, ısrar, ısrar, diretme. İbadet, ibadet aynı şekilde kulluk, tapınma, ibret, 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 öğün, önem, iddia, iddia veya iddiaun, iddia, talep, sav, ifade, ifade veya ifadetun, ifade etmek, İffet, iffet aynı şekilde iffetun veya kaçınma, namus, iftira, iftiraun veya iftira aynı şekilde uydurma, yalan, ihbar, ihber, bildirme demek. İhtilaf, ihtilaf, çeşitlilik, değişim, anlaşmazlık veya farklılık, ihtimal, ihtimal, katlanma, olasılık, ihya, ihya'u, ün veya ihya, canlandırma, düzenleme, ik, ikna, ikna veya iknaun, ikna, razı etme, ikrar, ikrar, onama, kabul, itiraf, ilim, ilm aynı şekilde ilmun veya bilgi, ilim, öğrenme, iman, iman, bir şeyden emin olmak, imkan, imkan, yapılabilirlik, kudret, imla, imla veya imlaun, doldurma, yazdırma, dikte, inat, inadun veya inat, inat, direnç, infial, infial, aynı şekilde gerilim, tedirginlik, inkar, inkar, reddetme, yadırgama, inşallah, inşaallah, eğer Allah dilerse, Allah izin verirse, intihar, intihar, intihar etmek, bas, batırılmak, intizar, intizar, bekleme, bekleyiş, ishal, ishal, ishal demek, Islah veya islah, ıslah Arapçada, düzeltme, yenileme, tamir, istiğfar, istiğfar, affını isteme, istiğfar, istihkak, istik, istihkak, hak ediş, istiklal, istiklal, bağımsızlık, istisna, istisna'u, ün veya istisna, istisna, hariç olma, itiraf, i'tiraf, itiraf, kabullenme, tanıma, ittifak, ittifak, anlaşma, sözleşme, kabile, kabiletun veya kabile, oymak veya aşiret anlamlarına, kabile anlamlarına gelir. Kabiliyet, kabiliyetun, buradaki y şeddelidir. Yetenek anlamına gelir kabiliyet. Kabir, kabrun veya kabir, mezar demek. Kabul, kabul, onay, izin verme.
Kader, kader aynı şekilde alın yazısı, miktar, ölçü gibi anlamlara gelir. Kader anlamlarına gelir. Kafes, kafes aynı şekilde kafes, sepet. Kafile, kafiletun veya kafile, kafile, kervan, konvoy. Kafir aynı şekilde kafir, örten, inatsız, kafir demektir. Kahkaha, kah, kahe veya kah, kahetun, kahkaha. Kahve, kahvetun, kahve, kaide, kaidetun veya kaide, ayakta tutan kural, payanda, esas. Kainat, Arapçada kainat, var olanlar, varlıklar. Kalem, kalem, kalem. Kalp, kalp veya kalbun, kalp, merkez, öz. Kamil, kamil, tam, yetkin, olgun. Ka- kanaat, kanaatun veya kanaat, yetinme. Kanun, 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 yasa, ilke. Karar, karar, yerleşme, sabitlik. Kasap, kasap, kasap. Kasıt, kastun veya kastı, amaç, hedef. Katil, katil, öldüren. Kefalet, kefalet, teminat, garanti. Kefil, kefil, sorumlu, veli, garantör. Kelime, kelime aynı şekilde kelime, söz. Kıble, kıbletun veya kıble, kıble. Kırtasiye, kırtasiyetun veya kırtasiye şeklinde olur. Buradaki y şeddelidir. Kırtasiye, kısmen, kısmen bir bölümü. Kıymet, kıymetun veya kıy, kıymet, değer, fiyat, kıymet. Kibir, kibrun veya kibir, büyüklük. Kibrit, kibrit, kükürt, kibrit. Kimya, kimya, kimyaun veya kimya, kimya, simya anlamlarına gelir. Kitap, kitap, yazılı şey, yazı, kitap anlamlarına gelir. Kubbe, kubbetun veya kubbe, aynı şekilde kubbe. Kudret, kudretun veya kudret, güç. Kumar, kumer, aynı şekilde kumar. Kumaş, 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 çöp, atık. Kur'an, Kur'an, çok okunan, Kur'an anlamlarında. Kurban, kurban, yaklaştıran, kurban. Kusur, kusur, yetersizlik, eksiksi, eksiklik. Kuvvet, kuvvet, Ku, kuvvet, güç. Kübra, kübra, daha büyük, en büyük. Küfür, küfür veya küfrun, örtmek, küfür. Lazım, lazım, aynı şekilde ayrılmaz, zorunlu. Levha, levha, levhaten, levha veya plaka, tabaka, pano.
Buradaki iki üstün T'nin üzerinde olması lazımdı. Yanlış yazılmış. Lezzet aynı şekilde lezzet, lezzet, tat. Limon aynı şekilde leymun şeklinde okunur Arapçada. Limon. Lisan, lisan, dil. Lokma, lokme veya lokmetun, küçük parça. Lüzum, lüzum, zorunluluk, gereksinim. Maalesef, maalesef, ne yazık, üzüntü ile birlikte. Maden, maden, filiz, kaynak, mineral. Madeni, madeni, maden ile ilgili. Makara, mukara, mağara. Mağdur, mağdur, aykırı davranılan. Mağlup, mağlub, yenik, yenilmiş. Mahal, mahal, yer, konum, sebep. Mahalle, aynı şekilde mahalle, yer, konum, mahalle. Maha, maharet, meharet, ustalık, yetenek. Mahir, mahir, usta, yetenekli. Mahkum, mahkum, hükümlü, cezaya çarptırılmış. Makale, makaletun veya makale, makale, fikir yazısı. Makam, makam, yer, durum. Makul, makul, makul şeklinde buradaki kaf. İnanılır, akla uygun. Mal, mel, mal, para, sermaye. Malik, malik, hakim, sahip. Malum, ma'lum, bilinen. Malumat, ma'lumat, bilgi. Mana, ma'na, anlam. Mani, mani veya mani'un, engel, durduran. Manzara, manzaratun veya manzara, bakılan yer, görüntü, manzara. Masraf, masraf, harcama, banka. Matbaa, matbaatun veya matbaa, baskı yapılan yer, baskı makinesi. Matbu, matbu'un veya matbu, basılı, basılmış. Mazeret, mazeretun veya mazeret, özür. Mazur, ma'zur, özür kabul gören, özürlü. Meblağ, meblağ, miktar, sınır. Mecbur, mecbur, zorunlu. Meclis, meclis, oturulan yer. Mecra, mecra, akıntı, sel, hat, akım. Meçhul, meçhul, bilinmeyen. Medeni, medeni, şehirli, kentli.
Buradaki y şeddelidir. Çünkü ismi mensuptur. Medeni yani Medine'ye ait. Şehirli, kentli. İsmi mensup lığli anlamını verir. Medrese, medrese aynı şekilde okul, ders görülen yer. Mefruşat, mefruşat, ev eşyası, mobilya, mekan, mekan, yer, konum, memnun, memnun, minnettar, takatsiz, memur, me'mur, görevli, emir kulu, merci, merciun veya merci, sığınılacak yer, başvuru yeri, merhaba, merhaba veya merhaban, merhaba, merhale, merhale veya merhaletun, rota, yolculuk, aşama, etap, merhamet, merhamet, şefkat, merhamet, merkez, merkez, sağlam yer, merkez, mesafe, mesafetun veya mesafe, uzaklık, mescit, mescid, secde edilen yer veya cami anlamlarına kullanılır. Mesela, mesela, örneğin, mesele, mesele, meseletun veya soru, sorun, olay, mesken, mesken, kalınan yer, konut veya ev, mesul, mes'ul, sorumlu, yetkili, mesuliyet, mes'uliyetun, buradaki y şeddelidir. Sorumluluk, meşhur, meşhur, tanınan, meşhur, meşrubat, meşrubat, içecekler, metanet, metanet, sağlamlık, metruk, metruk, terk edilen, mevcut, mevcud, var olan, bulunan, mevcut olan, mevki, mevki veya mevki'un, yer, durum, mevsim, mevsim, sezon, dönem, bayram, mevzu, mevzuun veya mevzu, konu, sorun, meydan, meydan, alan, saha, sektör, millet, millet, topluluk, cemaat, millet, mimar, mimar, imar eden, mimar, yapı ustası, minare, minaretün veya minare, minare, fener kulesi, miras, miras. Buradaki kesre e, mimin altında olacak. Burada yanlış yazılmış. Miras, miras, misafir, misafir, yolcu, ziyaretçi, misal, misal, eş, denk, benzer, Misk, misk, temiz koku. Mizah, mizah, şaka, mizah. Muamele, muamele, davranış, tavır, işlem. Muğlak, muğlak, kapalı, kilitli, anlaşılmaz. Muhabbet, muhabbet, aşk, sevgi, dostluk. Muhakeme, muhakeme, yargılama. Muhasebe, muhasebe, hesaplama. Muhtaç, muhtac, muhtaç, yoksul. Muhtelif, muhtelif, farklı, türlü. Muhtemel, muhtemel, olası, olanaklı, ihtimal dahilinde olan. Muhterem, muhterem, şerefli, saygın. Muhteşem, muhteşem, utangaç, çekingeç, çekingen pardon. Mukavele, mukavele, diyalog, sözleşme, anlaşma. Mutlak, mutlak, serbest, salt, sınırsız. Muvazzaf, muvazzaf, buradaki, bu da bir de e, şedde eksiktir. Muvazzaf olacak. Görevli, vazifeli veya memur anlamlarına geliyor. Muz, mu, mevz, muz demek. Mevzun. Mübalağa, mübalağa, abartı. Mübarek, mübarek, bereketli, kutlu. Mücadele, mücadele, tartışma, münazara. Müddet, müddet, süreç, süre. Müdür, müdir, müdür, yönetici. Müessese, müessese, tesis, işletme. Müfettiş, müfettiş, denetleyici. Mühendis, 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 teknisyen. Mükafat, mükafe'e veya mükafeetun, karşılık, bedel. Mülteci, mülteciyun, sığınmacı. Buradaki mülteci ifadesi yanlış yazılmış. Bu cümlenin aslı mülteci. Buradaki y, yani buradaki y normal y değildir. Bu şekilde mülteci şeklindedir. Sığınmacı. Mümessil, mümessil, temsilci, oyuncu, aktör. Mümin, mümin, inanan. Mümkün, mümkün. Buradaki mümkin, mümkinundur şeklinde olur. Münakaşa, münakaşetun veya münakaşe, tartışma, itiraz, panel. Müneccim, müneccim, astrolog. Müracaat, müracaat, inceleme, başvuru. Müsabaka, müsabaka, yarışma, rekabet. Müslim, müslim, Müslüman, teslim olan. Müsrif, müsrif, tutumsuz, sarf eden. Müstakbel, mustakbel, ön, gelecek. Müsteşar, Müsteşar, danışman. Müsvedde, misvedde, karalama, taslak. Müste, müşterek, müşterek, ortak, abone. Müteahhit, müteahhid, söz veren, üstlenen. Mütehassıs, mütehassıs, uzman. Mütercim, mütercim, çevirmen veya tercüman. Müzayede, müzayede veya müzayedetun, açık artırma, arttırma. Nadir, nadir, çok kıymetli, tuhaf. Kelimelerin devamını diğer videoda çekeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.